Hepinize selam dostlarım. Bu videomda size Adobe Premiere Pro üzerinden nasıl kırpma işleminizi yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle videomuzu proje kısmından timeline'a atalım. Timeline'dan tıklayalım videomuza. Sol üstte zaten efektlerimiz gözükecek. Ee, bizim efekt kontrolden önce F X kısmında, video effects kısmından transform artı crop. Bu crop'u tutup videomuza atacağız veya efekt kontrol kısmına atacağız. İsterseniz videomuzu atıp göstereyim. Tamam. Left ve top istediğinize tıklayıp buradan kutucuklardan çekerek videonuzu kırpabilirsiniz. En kolay yöntem bu. Onun dışında left kısmından ya da top kısmından böyle e, daha keskin bir şekilde de kırpabilirsiniz rakamlarla uğraşarak. Onun dışında başka da bir şey özelliği yok zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.